Herkese merhaba arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler. Bugün gördüğünüz üzere hava çok soğuk ve bu şekilde kulaklarımı ve boynumu kapatma derdine düştüm açıkçası. Oldukça soğuk çünkü yaklaşık üç derece. Ama yerler resmen kırağı olmuş. Bugün bir sınava gittim. B bir seviyesindeki Almanca serüvenimi tamamlamış bulunmaktayım. E, politik bir sınavdı. Son e, sınavımızdı. Onu da geçtik hayırlısıyla inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Dualarınızı eksik etmeyin benim üzerimden. E, ben de e, sizler için e, zaten dua ediyorum arkadaşlar. Almanya'da yaşıyorsak bu buranın dilini de öğrenmek zorundayız. E, durmak yok tabii ki. Yola devam edeceğiz. Sizlere de bir günaydın, merhaba demek için e, videoyu açtım. Bugün içerisinde e, sizlerle muhabbet etmek, sizlerle e, hoş sohbet geçirmek e, güzel olacaktır diye düşündüm. E, bugün için e, bir markete uğradım. Artık kursun son günü olduğu için e, artık bitti. E, arkadaşlarımla vedalaştım. E, bir markete uğradım. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları tamamladım. E, şimdi eve doğru yol alacağım. E, bu arada da nasıl gözüküyorum bilmiyorum arkadaşlar. E, umarım iyi, <laughs> çok da çirkin çıkmıyorumdur. E, şöyle e, bugün bir kargo e, alacağız. Kargoyu beraber açacağız inşallah. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Sizinle bir sohbet etmek için video açtım. Daha sonra yine görüşürüz. Hoşça kalın.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi e, dışarıdan geldim. Ufak alışveriş yaptım. Birkaç eksiğimiz vardı. E, şimdi eve geldim. Ben e, eşimle oğlum evdeydi. Onlar onlarla bir kahvaltı yaptık. Ortalığı topladım. Şimdi bir kargom geldi ve çok beklediğimiz bir şeydi. Almayı da beklediğimiz bir şeydi. E, göstereceğim beraber. E, bakalım kargomuzu açalım. Ben e, uzun zamandır bekliyordum bu kargoyu. E, bakalım içinden ne çıkacak arkadaşlar. <laughs> Bir deneyimleyim, deneyimlerimizi de zaten aktaracağız size. E, şöyle ben göstereyim size. Ama kamerayı döndürmek gerekiyor tabii. Evet. Bu kahve full otomatik olan kahve makinesini aldık arkadaşlar. Bakalım açalım. İçinden neler çıkacak. Ben e, sizinle e, açmak için <clears throat> herhangi bir şey yapmadım. E, beraber e, açalım kargoyu. Bakalım içinde ne var. Kurulumu nasıl olacak. Ve kullanmak talimatlarını falan okuyalım. E, kesin ben kuramam. Eşim kurar bunu ama e, bakalım arkadaşlar, açalım şimdi kargoyu.
Evet. Şöyle bir makine, ben açtım bunu. Yani ben pek <laughs> anlamıyorum arkadaşlar ama buraları eşimin okuması ve ayarlaması lazım. Ben pek teknolojiyle anlamıyorum. Bunu hediye vermişlerdi gerçi içinde. Bunun içine süt koyuyoruz arkadaşlar. Bir borusu var. Borusunu da şöyle sütün içerisine e, koyuyoruz. E, buradan ayarlamaları yapıyoruz. Açıldığı zaman da onu da gösteririm. E, yalnız şimdi bunun bir e, temizlenmesi gerekiyor galiba içinin. E, nasıl olduğunu bilmiyorum. Buradan bir açılan bir şey var. Burası ne acaba? Yani full otomatik, macchiato, espresso gibi bir sürü e, şeyler yapıyor. Bu ne acaba ya? Orijinal Intenza Aroma Ring diyor. Yani o kadar <laughs> teknik olarak Almancam olmadığı için detaylarını bilmiyorum. Ama şöyle şunun üstüne ben resimden anlatayım. <laughs> Ben resimden anlatayım arkadaşlar size. İşte burada porsiyon boyutları falan oluyor. Ee, ona göre e, seçiyoruz. İşte espressosu var, macchiatosu var, cappuccino'su var, e, latte'si var. İki kişilik e, direkt çıkarabiliyor. E, double shot şeklinde işte bardak boyutlarını seçebiliyoruz. Gibi gibi. Burada kahve çekirdekleri öğütülüyor. Açtığımız zaman da bir keyif kahvesi içerken gösteririm size de. Markası bu. Ee, ama biz DeLonghi almıştık sanki. Siemens gelmiş. Umarım bir hata yoktur. E Q e, Plus markası. Burada da çocuğumun çamaşırları var. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Ee, şey e, kuruması için o kaloriferlerin üzerine koydum. İşte böyle arkadaşlar. Daha iyisi sizin olsun. Biz e, uzun zamandır böyle, e, kahve içen bir e, aile olduğumuz için e, biz uzun zamandır almayı planlıyorduk zaten. Kısmet bu, bu zamanaymış. Umarım sizlere e, daha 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 iyisini kullanırsınız. İnşallah daha ileri sizlerin olur. Biz e, aldık bakalım, umarım memnun kalırız. Burada bir sürü malzemeleri falan var ama ben anlamam arkadaş bu işlerden.
Eşim artık bakar, ona göre ayarlar. Ben de oturur <laughs> otomatik kahve keyfini çıkarırım artık bundan sonra. Öyle. Bugün e, böyle kısa bir sohbet havasında böyle kargo açtığım bir e, video gerçekleştirdik beraber. E, umarım sizler de iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Her şey gönlünüzce oluyordur. E, ben e, bugün bugünlerde biraz daha yorgun hissettiğim için kendim, daha doğrusu sınavlarım olduğu için e, biraz onlara adapteyim. E, şu anda e, çok fazla bir şeyler yapamıyorum tabii ki. Sizler için de burada e, içerikler üretmeye çalışıyorum tabii ki ama e, genel manada e, dediğim gibi e, sınav stresinden kaynaklı e, biraz e, yoruluyorum ya da e, haliyle oğlum da var. Oğlumla ilgilenmem gerekiyor. Biraz böyle geçiyor günlerim. Ama çok şükür bugünkü sınavı da atlattıktan sonra e, her şey yoluna girdi diye düşünüyorum. E, gözlerimden de anlaşılıyordur zaten, çok parlıyor. E, o yüzden üstümden sanki çok büyük bir yük kalktı gibi hissediyorum. Uzun zamandır bu rahatlığı hissetmiyordum. E, şimdi sırada e, başka şeyler var. E, hafta e, bu cumartesi günü e, Türkiye'ye uçuşumuz gerçekleşecek. Allah'ın izniyle tabii ki, Allah kaza bela vermezse. Oğlumla ben üç haftalık bir e, aile ziyareti yapıp geleceğiz Antalya'ya. E, o şekilde yine ben e, vloglarımı, günlük vloglarımı sizlerle e, buluşturmak istiyorum. Yani e, sizlerle sohbet etmek çok güzel olacak. Eğer herhangi bir, bir öğrenmek istediğiniz ya da bilmek istediğiniz şeyler olursa lütfen çekinmeden e, yorum kısmına yazın. Ben elimden geldiğince sizleri bilgilendirmeye çalışacağım tabii ki. Ama sizler de yorumlarınızla, beğenilerinizle, arkadaşlarınıza olan tavsiyelerinizle, kanalımı tavsiyelerinizle bana destek olabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım iyilikler sizi bulur. Umarım e, gönlünüzde geçen her şey sizinle e, beraber, hayallerinizde e, olan şeyler sizinle beraber e, gün yüzüne çıksın. Gönlünüz, yüreğiniz, gününüz aydın olsun. Böyle arkadaşlar. Umarım her şey yolunda olur. Yine yeni vloglarda görüşmek üzere. Bu sohbet vlogu oldu. Ben de tahmin etmiyordum böyle bir vlog çekeceğimi ama kargo gelince sizlere de göstermek istedim. Kahve hakkında, kahve makinesi hakkında bilgi almak isterseniz yine yoruma da yazabilirsiniz. Nereden aldığıma dair markasını detaylı olarak yazabilirim. Ee, onun haricinde abone olup e, kanalıma destek olmayı e, unutmayın lütfen. E, desteklerinizle ben e, hem karşılıklı sohbet şeklinde bu şekilde e, vloglarımı atar, hem genel manada bilgilendirme yaparım, hem de sizlerle daha güzel iletişimi kurmuş oluruz ve daha güzel bir e, bağımız oluşur.
E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, sevdiklerinizle beraber güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.